Haftada 4-5 kere bir tango gecesine gidebilirsiniz. Ama tango yapmak için değil. Karımla kocamla geliyorum veya kız arkadaşım, erkek arkadaşımla ve onunla dans etmek istiyorum diyenleri de ayırmıyoruz. Yani onlar da kendileri arasında dans ediyor.
Sevenleri ayırmıyorsunuz yani.
Sevenleri ayırmıyoruz.
<laughs>
<laughs> Sevenler ayrılmasın. <laughs>
Herkese merhaba. Bir Dans Arası kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yanımızda Eray Yüksek ve Çetin Memmi var.
Merhaba.
Selam.
<laughs> Bugün ilk defa tangoya başlamak isteyenler için bir program çekiyoruz. Hocam, tangoya niye başlasın insanlar?
Çok güzel bir dans değil mi? <laughs> Şimdi birçok dans var. Tangonun farkı ne? Tangonun farkı şu. Bir kere çok fazla doğaçlama içeren bir dans. Çok bir sosyal bir dans. Yani diğer danslar da sosyal tabii. Hani bir salsa gecesine vesaire, Latin gecesine gidip bachata vesaire yapabiliyorsunuz ama tangonun da en büyük özelliği doğaçlama olması. Tangonun diğer bir özelliği dediğim gibi çok sosyal bir dans. Yani işte Arjantin'de de zaten tango gecelerine gittiğinde de aslında hani bir Starbucks'a vesaire gidiyormuş gibi bir sosyallik var. Yani aslında orada arkadaşlarınızı görmeye gidiyorsunuz. Bir şarap, bir kahve, bir şey içmeye gidiyorsunuz. Dans aslında ikinci planda Arjantin'de. Haftada 4-5 kere bir tango gecesine gidebilirsiniz. Ama tango yapmak için değil, arkadaşlarınızı görmek, sohbet etmek. Hani biz burada nasıl yemeğe çıkıyoruz tabii.
Bir parti mekanı oluyor, kokteyl gibi.
Nasıl dışarı çıkıyoruz, kahve içiyoruz, işte yemeğe gidiyoruz vesaire. Arjantin'de tango mekanları da böyle. Aynı zamanda da dans yapılıyor.
Peki o mekanları biz Türkiye'de yaratabildik mi?
Dolayısıyla
Hani milongalarda.
ya açıkçası birçok milongada onu yaratamadık. Yani insanlar hala sırf dans etmeye gidiyorlar. Zaten bu düşünceden dolayı da yani tango ne kadar Türkiye'de kaliteli ve ileri seviye olsa da bir noktayı geçemiyor. Bunun nedeni de işte bu sadece dans etmek için gidiyoruz. Bir spor gibi oluyor artık yani hani biraz daha onun sosyal yönüne kaymamız lazım.
Evet.
Cümle arasında milongadan bahsettin. Milonga nedir?
Şimdi milonga 3 şey diyoruz biz Arjantin Tango'da. Bir tanesi müzik türü. Bir tango gecesine gittiğinizde nasıl siz salsa, bachata vesaire diye her şeyi çalıyorsunuz. Tango gecelerinde de tango çalınır, vals çalınır ve milonga çalınır. Bunların ritimleri farklıdır. Dolayısıyla o dans türlerinden biri milonga.
Milonga en eğlenceli, en hızlı olanı değil mi? Çok canlı olanı.
Olan, evet aynen öyle. Milonga aynı zamanda milonga dansı yapılan müzik türü. Yani milonga çalınca biz milonga yapıyoruz. Diğer taraftan da işte tango gecesine milonga deniyor. Dolayısıyla 3 tane anlamı var.
Yani derse gidiyorsunuz, pratiğiniz var, artı milonga gecelerinde bol bol dans ediyorsunuz, keyifli vakit geçirebiliyorsunuz.
Dans ediyoruz, evet. Tabii.
Peki salsa, bachata, lindy hop ya da diğer danslarla kıyasladığınızda hani öğrenci portföyü hani çok farklı mı şeyde tangoda?
Hı hı.
Bazen öğrenciler şeyi soruyor. Hani ben bütün dansları bırakayım en son tangoya geleyim ya da ben işte 50'sine geleyim ondan sonra tango yapayım.
Hı hı.
Bu doğru mu gerçekten?
Hı hı.
Ya aslında kısmen doğru, tamamen doğru değil. Şöyle ki bu biraz kültüre, o şehrin kültürüne göre, yaş skalasına göre diyeyim değişiyor. Mesela Avrupa'da, Amerika'da daha çok işte 45-50 plus insanlar.
Ama genelde yaşlı insanlar orada. <laughs> Değil mi? O yüzden.
Genelde evet, yani zaten Avrupa'nın ve Amerika'nın çoğu yaşlı, yani çoğunluğu diyelim nüfusun. Ama Türkiye'de biraz daha farklı. Türkiye'de çok fazla genç var ve dolayısıyla gençleri de görebiliyoruz. Özellikle Ankara'da sanıyorum yani 20-30 yaş arası bayağı bir tango sever vardır.
Dansçı var. Ve gerçekten gençler yaptığında çok da güzel oluyor.
Evet. Tabii İstanbul'da öyle, İstanbul'da öyle.
Ayrı bir.
Yani İstanbul daha büyük ama
Aslında bir yaş sınırı yok. Hatta bizim hani İzel hocamız 10 yaşına, 13, 12 yaşında tangoya başlamış.
ha doğrudur.
Bu bir avantaj aslında.
Evet evet, bir avantaj.
Yani şu şey değil, ben illa 30'una 40'ına gelmem gerekmiyor. 10 yaşında da başlayabilirsin aslında tangoya, değil mi?
Evet. Kesinlikle, kesinlikle evet. Ya galiba burada olay şu. Yani tango müziği biraz klasik bir müzik gibi. Hani benzetmek gerekirse biraz onun içine girip onu sevmek gerekiyor ki
Evet. Sanki biraz daha olgunluk seviyesi müzik kulağı olarak gerekiyor gibi ondan kaynaklanıyor.
aynen, aynen evet. Tabii yani normal şimdi ben de salsa yapmıyorum ama bir salsa müziği çaldığında hemen kıpır kıpır oluyor içim.
Hemen evet.
Ama müzik, tango müziği öyle değil. Yani hani biraz daha farklı. O şeyin içine girmek lazım, dünyanın içine girmek lazım.
Aslında tangoda zorluk kısmı da zorluğu da var tabii ki. Hani çok keyifli yerleri de var.
Evet.
Diğer danslar gibi yavaş gözükse de aslında yavaş değil değil mi? Yani çünkü pisti dolaşmak, kendi etrafınıza dönmek, figürleri yapmak.
Ve onlarca orkestra var. O orkestraların kendine özgü bir tarzı var. Her biri yavaş hızlı müzik yapmış zamanında.
Peki yani şey soracağım.
Dolayısıyla hepsi yavaş değil.
Tango müzikleri hepsi eski mi ağırlıklı olarak? Yeni tango orkestraları, eserler yaratılıyor mu tangoya?
Tabii yani Arjantin'den veya Avrupa'dan çıkan yeni tango orkestraları var şu anda. Yani birçoğu eski olmasına rağmen yeni orkestralar da var. Kendilerine özgü yeni müzikler de yapıyorlar ama eski müzikleri de kendi tarzlarında farklılaştırarak biraz çalabiliyorlar. Hakikaten zevkle dinlediğimiz, dans ettiğimiz kuvvetli orkestralar var şu anda.
Bir şey soracağım Eray hocam. Yani hayatında hiç dans etmemiş, hiç spor yapmamış, hiçbir etkinliğe katılmamış bir insan gelse ben direkt tango sınıfına başlayacağım dese başlayabilir mi?
Hı hı. Kesinlikle başlayabilir. Zaten şöyle bir şey var. Hani hep bize de geliyorlar, size de geliyorlar. İşte ben yeteneksizim veya yapamıyorum, ya hiç dans etmedim vesaire.
Hiç dans etmedim.
Başlamadan bilemezsiniz. Yani siz de öyle, ben de öyle. Benim de aklımda dansa başlarken Latin danslarından bahsediyorum. Ben dansa başlayacağım, dansı çok seviyorum gibi bir şey yoktu hiçbir zaman. Bir arkadaşın vesilesiyle başladım. Yani derse gittim ODTÜ'de ve kaldım. Yani hiç aklımda öyle bir şey yokken.
Evet.
Yeteneğim var mı yok mu onu bile bilmiyordum yani.
Dolayısıyla önce başlamak lazım. Başlarken de işte bir derse girdim, ya bende yetenek yok deyip bırakmamak lazım. En az bir 3-5 ay devam etmek lazım. O zaman yetenek var mı yok mu <laughs> anlarsınız.
Peki kimileri var dansa başlıyor, daha önce dans etmiş, spor branşıyla uğraşmış ya da üç boyutlu düşünebiliyor, algısı iyi, daha çabuk öğrenebiliyor.
Hı hı.
Kimileri ilk defa yapacak. Dolayısıyla yani çok bu konuda hazırlıklı değil, yatkın olmayabilir.
Evet.
Bu bunun dans öğrenmesine engel midir, değil midir?
Kesinlikle değil. Zaten yani hani bir 20-25 senelik bir dans tecrübemiz var. Bir sürü öğrencimiz oldu. Buradan rahatlıkla görebiliyoruz bu sorunun cevabını aslında. Hani ben dansa yatkın değilim veya yeteneksizim diye gelip müthiş dansçı olan, hoca seviyesine gelen ve hoca olan bir sürü öğrencimiz var. Veya işte çok yetenekli başlayıp hakikaten çok çabuk gidip ama 6-8 ay süresinde bir noktaya gelip orada kalan öğrencimiz var. Dolayısıyla herkesin bir, ben hep şunu diyorum, bir öğrenme eşiği var. Yani o eşik işte bir kısmı 3 ayda atlıyor, bir kısmı 9 ayda atlıyor.
Sabretmek lazım.
Sabretmek lazım ve en önemlisi şu aslında, herhangi bir dans için konuşuyorum, şahsen ben öyle düşünüyorum. Veya müzik aleti, hani bir konservatuvara vesaire gitmiyorsanız, sizin arkanızdan koşturan bir şey yoksa bunu sosyal bir aktivite olarak görmek lazım. Kendinize çok fazla büyük hedefler koymamak lazım. Dansa gidiyorum, zevk alıyorum bundan.
Evet, bu kadar.
Devam etmek istiyorum. Gideceğim yere kadar. Ben bir örnek vereyim mesela, işte 45'ten sonra piyano çalma, öğrenmeye başladım. Bazen stres oluyorum böyle, ya işte öğrenemiyorum, gitmiyor, düşündüğüm kadar yetenekli değilmişim falan. Yetenekli olduğumu düşünüyorum bu arada. Fakat bir türlü ilerleyemiyorum. Sonra diyorum ki ilk başa dönüyorum. Ya yani ben konservatuvara gitmiyorum. Zaten bunu zevk için yapıyorum.
Eğlenmek.
Diyorum ve kendimi rahatlatıp kaldığım yerden devam ediyorum. Hiçbir hedefim yok. Sadece şu hedefim var: kendimi geliştirmek. O kadar. Yani dolayısıyla öyle düşününce insan çok daha rahat oluyor.
Peki genel olarak şöyle bir soruyla geliyorlar insanlar. Ben tangoya başlamak istiyorum ama önce tangoya başlamayayım. Böyle kolay dansları yapayım, tangoya en son başlarım gibi.
Hı hı.
En son tangoya başlayayım diye.
Evet.
Böyle bir şeye gerek var mı yoksa direkt?
Ya böyle bir şey gerek yok. Burada önemli olan şu. Neyden zevk alacağını düşünüyorsun sen? Senin hayatında sana zevk verecek, zevkle yapmak istediğin dans hangisi? Ya baktın YouTube'da işte tango videoları izliyordun atıyorum ve tangoya başlamak istedin ama bir yandan da işte dediğin gibi önce bir salsa, bachata, hani belki bir daha kolay gelen danslara başlayayım sonra tango. Bu yanlış bir düşünce. Yani sen YouTube'da tango videoları izlediğin ve beğendiğin için stüdyoya gelip aslında onunla ilgili bilgi almak istiyorsun.
Tabii.
Oradan başlayabilirsin. Yani bu pek bağlantılı değil aslında.
Ya bir faydası var mı peki?
Yani şöyle değil. Yani bu ilkokul, bu ortaokul, bu üniversite, bu master, doktora falan diye bir şey yok dansta.
Doktor olarak Görüyorlar genelde tangoyu. <laughs> Bu güzel bir şey ama insanları korkutuyor aslında.
Evet. Ya onun nedeni de şu, tangonun öğrenme eğrisi biraz daha uzun, biraz daha uzun.
Uzun, biraz daha uzun soluklu değil mi?
Evet, yani bu bir gerçek.
Evet.
Yani çoğu kişi için bu arada. Bazen birisi geliyor işte 3 ayda inanılmaz. Yani sizin bir senede yaptığınız dansı yapıyor.
Evet. Ama hocam şey değil yani salsa bachata onlara göre eğrisi uzun ama atıyorum bir baleyle, jimnastikle ya da başka branşla kıyasladığında daha kısa aslında.
Hı hı. Tabii. Çok daha kısa tabii ki.
Evet yani uzun derken böyle şey göz korkutmamak lazım ama biraz sabretmek lazım.
Hı hı. Tabii kesinlikle öyle. Evet.
Evet.
Sabretmek gerekiyor.
Aynen.
Evet.
Yani ilk derslerden itibaren dans etmeye başlıyorlar. Aslında keyifli vakit geçirmeye başlıyorlar değil mi? Dersi, pratiği, milongası aynı şekilde.
Evet. Aslında işte burada biraz önce ilk başta söylediğim gibi bunu bir sosyal etkinlik olarak algılarsak, yani işte gidip arkadaşlarımızı gördüğümüz, sohbet ettiğimiz bir ortam olarak algılarsak ilk haftadan bile gitmek aslında gerekiyor. Dans ikinci planda gelirse çok daha rahat oluyor, çok daha keyifli oluyor.
Yani tavsiyemiz dersin dışında milonga gecesi için gitsinler.
Evet.
Dans ilk planda değil. Orada keyifle otursunlar, sohbet etsinler, seyretsinler, zevk alsınlar.
Tabii.
Görerek de öğrenecekler. İleride de öyle dans edecekler.
Evet. Mesela Arjantin'de yemekli mekanlar da var. Yani tango yapılıyor ama bir restoran aynı zamanda. İşte yemeğinizi de yiyebiliyorsunuz vesaire. Arkadaş grubunuzla gidip. Türkiye'de de birkaç tane var sanıyorum.
İnşallah yavaş yavaş gelişir bizde de.
İnşallah, evet.
Milongalardan bahsettik. Milongaların belli kuralları var mı? Atıyorum şu kadar öğrendikten sonra gidebilirsin.
Yine aslında aynı yere geliyoruz. Yani ilk haftadan da gidebilirsiniz. Çünkü orası bir sosyal ortam. O ortamda bulunmak için. Dans biraz geç gelebilir, evet. Yani hani ilk dersten veya 2-3 dersten sonra çok malzeme olmayabilir. Dolayısıyla hani bir iki tur dönüp oturmak gerekebilir. O da olabilir. Yani dolayısıyla orada da bir sorun yok. Ama genelde hani benim hissim şu: 3 ve 6 aydan sonra bir tango öğrencisi rahatlıkla gidip yeterince malzemesi oluyor çünkü. Milongalarda keyifli dans edebilir. Yani basit de olsa. Ama bu 3-6 ay beklemesi gerekiyor anlamına gelmesin. Dediğim gibi ilk haftadan da gidip o öğrendiği kadarını yapabilir veya en azından ortamdan zevk alabilir.
Peki kıyafet konusu, ayakkabı konusu, ders pratik gecelerde hani ayakkabı çok önemli dans ettiğiniz için.
Hı. Evet.
Kıyafet nasıl?
Şimdi ders ve pratiklerde mümkün olduğu kadar rahat gelmelerini istiyoruz öğrencilerin. Bir kot onun için rahatsa kotla gelebilir, tişört vesaire.
Hareketleri engellemesin yeter değil mi?
Engellemesin yeter. Bir tek ayakkabı konusunda şunu öneriyoruz. Altı tutmayan bir ayakkabı olması lazım. Çünkü dönüyoruz, pivot yapıyoruz. Dizlere zarar vermemesi lazım.
O yüzden hani mümkünse altı kaymayan bir ayakkabıyla, botla falan kesinlikle gelmemelerini öneriyoruz.
Terlikle.
Dışarıdan iş yerinde veya sokakta giydikleri ayakkabılarla dans salonuna girmemelerini hijyen konusunda işte çamur, yaş vesaire olmasın diye öneriyoruz. Mümkünse mümkün olduğu kadar çabuk dans ayakkabısı almalarını öneriyoruz. Yani çok böyle lüks bir dans ayakkabısı almaları gerekmiyor. En basit bir ayakkabı bile olabilir.
Ama dans ayakkabısı derken dans için, tango için yapılmış özel ayakkabılardan bahsediyoruz.
Evet, yani aslında şöyle ilk aşama için tango, Latin ayakkabısı da tangoda olur. Yani çok önemli değil o.
Bazen şey diyorum, dışarıda bu dans ayakkabısı deyip satıyorlar, aslında dans ayakkabısı olmuyor ama onları kast.
Tabii yani mümkünse stüdyoyla hocalarından veya stüdyodaki başka hocalardan tavsiye almalarını öneriyoruz öğrencilerin. Hani gidip böyle bir efendim <laughs> sosyal pasajından gidip bir herhangi bir dans yalan yanlış ayakkabı almamak lazım.
Yalan yanlış ayakkabısı olmasın.
Çünkü dans ayakkabıları biraz daha rahat oluyor. Topukları işte altında kullanılan kösele vesaire biliyorsunuz farklı oluyor. Dolayısıyla dans ayakkabı almalarını öneriyoruz. Alamazlarsa dışarıdan gelmedikleri bir ayakkabıyla gelmelerini öneriyoruz. Altı tutmayan, rahat kıyafetler olmalarını öneriyoruz. Kıyafet konusunda bir de şöyle bir önemli bir şey var. Şimdi orada sadece tango için değil, diğer danslar için de tanımadığımız insanlarla tanışıp dans ediyoruz derslerde, pratiklerde dans ediyoruz. Hijyen önemli. Yani işte çoğu kişi iş yerinden çıkıp geliyor akşamlar olduğu için dersler. Yani yanınızda böyle tişört, gömlek bulundurun veya yedek bir kıyafet bulundurun diyoruz. Stüdyomuzda soyunma odalarımız var. Orada değiştirin üstünüzü, parfümünüzü getirin, deodorantınızı getirin diyoruz. Bunlar önemli. Tango gecelerinde milongalara gelince onlar biraz daha ambiyansı olması gereken şeyler. Yani şöyle, yani biraz daha böyle relax diyeyim, yani böyle rahat milongalar da var. İşte özellikle öğleden sonra milongalar da var. Oraya da kotla gidebilirsiniz ama genelde milongaların çoğu biraz daha böyle elegant havaya sokuyor.
O bizi havaya sokuyor değil mi? O kıyafet bile sizi havaya sokar.
Evet. Tabii içeri girdiğinizde salonun ışıkları biraz daha kısık oluyor. İşte renkli spotlar oluyor. Bir ortam var. Hani işte restoranda masalar oluyor vesaire.
Oraya kot yakışmaz, tişört yakışmaz yani.
Yakışmıyor aynen. Ama hani bunlar her tarafta biraz da o şeye bağlı. Milonga'nın, tango gecesinin organizatörüne veya o gecenin ambiyansına bağlı. Onu biliyor zaten insanlar. Hani bir kere gittikten sonra buraya kot giyilmez veya işte burası biraz daha rahat bir ortam. Buraya daha rahat gidebilirim. Ama hani eşofmanla veya böyle spor ayakkabıyla gitmemek lazım.
Değil mi? Hani brunch'a gidiyorsun, bazen brunch yapıyorlar.
Tabii.
Rahat gidebilirsin de akşam güzel bir ortam çok böyle,
Evet. Zaten şahsen ben kendimi iyi hissediyorum. Yani böyle hani kot giyilen bir yere kotla da gidiyorum bazen. Ama altında mutlaka dans ayakkabım oluyor. Üstünde bir ceketim oluyor. Yani kot bile hani bir
evet. Bir spor şıklık oluyor yine de.
şık, spor bir şıklık oluyor. Evet, aynen öyle.
Peki tek başıma dansa başlayabilir miyim?
Hı hı.
Partnerim olmasına gerek var mı?
Kesinlikle başlayabilirsiniz. Çünkü Derslere karı koca gelen de oluyor ama çoğu partnersiz geliyor. Biz zaten kadın erkek sayısını ayarlıyoruz her derste. Eğer eşit olmazsa üst sınıflardan öğrencilerimizi davet ediyoruz. İşte erkek eksikliği varsa erkek, kadın eksikliği varsa kadın davet ediyoruz. Dolayısıyla orada bir eşitlik sağlıyoruz. Zaten ders içinde 5-10 dakikada bir partner de değiştiriyoruz. Çünkü bir dans gecesine gittiğinizde sadece bir kişiyle dans etmiyorsunuz. Farklı kişilerle
Yani dansa başladığımda aslında sabit bir partnerim olmuyor.
olması gerekmiyor. Ama hani ben karımla kocamla geliyorum veya kız arkadaşım, erkek arkadaşımla ve onunla dans etmek istiyorum diyenleri de ayırmıyoruz. Yani onlar da kendileri arasında dans ediyor.
Sevenleri ayırmıyorsunuz yani.
Sevenleri ayırmıyoruz.
<laughs>
<laughs> Sevenler ayrılmasın. <laughs>
Dansa başladıktan sonra dersler, pratikler, gecelerden bahsettik. Haftada kaç gün dans ediyorum öyle sorayım.
Hı hı. Şimdi biz haftada bir saat dersimiz oluyor ve haftada 3-4 saatlik bir pratiğimiz oluyor. O da bir akşam. Şu anda stüdyomuzun Ümitköy Şubesi'nde öğretiyoruz bildiğiniz gibi. Eskiden buradaydık. Daha sonra Ümitköy Şubesi açıldığı için oraya geçtik. Burada başka hocalarımız tangoya devam ediyorlar. Burada da öyle, orada da öyle. Haftada bir saat dersimiz var gruplarla. 3 tane grubumuz var şu anda. Perşembe akşamları da herkesin bir araya geldiği bütün grupların ve 3-4 saat bazen 5 saat uzadığı pratiklerimiz var. Şu anda Ankara'da her akşam neredeyse milonga var. Öğrencilerimizle organize olup o milongalara da gidiyoruz beraber. Biz gidemezsek onlar kendileri gidiyorlar. Dolayısıyla haftada 1-2 de milongaya giden öğrencilerimiz var.
Kavaklıdere'de çarşamba 20.30'da oluyor pratikler, tango.
Hı hı.
Ümitköy şubemizde de çok keyifli. Cuma günleri, pardon, Perşembe 8.30'da ve bahçede, Deren Amar'ın bahçesinde inanılmaz keyifli oluyor.
Ve Perşembe. Deren Amor'un bahçesinde yapıyoruz. Çok keyifli oluyor. Zaten
Buradan bile bayağı giden öğrencimiz oluyor.
şöyle oldu. Bir gruptuk. Bir 10-15 öğrencimiz vardı. İkinci grup açıldı. Orada 25 öğrencimiz oldu. Oldu toplamda 40. Üçüncü grubumuz açıldı. İşte bu salgından önce. Bir iki ay önce. Orada da bir 15-20 öğrencimiz var derken 50-60 öğrencimiz oldu. Dışarıdan gelenler de olmaya başladı.
Gelenler bahçeyi taşıyor, yola doğru taşmaya başladı orası.
En az 10-15 kişi gelirken taşıyor. Böyle bir 60-70 kişi olduk. Aslında bir milonga gibi olduk yani.
Aynen.
Hani evet, milonga gibi.
Aslında milonga gibi de biz hani alçak gönüllü davranıp pratik gibi.
Pratik diyoruz ona. Evet.
Aynen, güzel oldu orası.
Evet. Yani o havayı bozmak istemiyoruz. O yüzden hani pratik diye başlamıştık.
Milonga biraz gözünü korkutuyor yeni başlayanların.
İnsan evet yeni başlayanların gözünü korkutuyor.
Pratik gibi olunca güzel oldu.
Evet, yani Deren Amor'un da güzel bir havası var. İçeride işte kafe tarzı, dans ettiğimiz bölgede de spot ışıklar var. Çok çok keyifli bir havası var oranın şu an.
Evet. Şimdi yeni başladılar. Ders, pratikler, işte yavaş yavaş milongalara katıldılar. Peki sonraki hedef ne? Hani mesela festivaller düzenleniyor.
Yurt dışı festivaller, yurt içi festivaller.
Evet.
Bu ileriki yani daha uzun vadedeki hedefimiz nedir tangocu olarak?
Evet. Şimdi biraz önce söylediğim gibi Ankara'da her akşam neredeyse milonga var. Bir kere öğrencinin bu opsiyonu var. Her akşam dilerse gidip tango yapabilir. Türkiye'deki birçok şehirde, özellikle İstanbul, İzmir, Antalya gibi şehirlerde birçok milonga var. Dolayısıyla hani bir iş gezisi için, bir tatil için, başka bir şey için, başka bir şehre gittiğinizde oralarda da akşamları çıkıp sosyalleşebilirsiniz.
Evet.
Bunun dışında dünyadaki birçok ülkede, birçok şehrinde milonga var. Büyük bir avantaj. İşte atıyorum Avrupa'nın bir şehrine gittiniz tatile, bir akşam yapacak bir şey bulamadınız. Hemen bir milonga bulup en az.
Ama şey oluyor değil mi? Belli bir seviyeye gelen tangocular tatillerini, yurt dışı seyahatlerini oradaki festivale ya da milongalara göre ayarlıyorlar.
Aynen, yani ülkemizde de Ankara'da da bütün Türkiye'de birçok şehirde ve Avrupa, Amerika, bütün dünya şehirlerinde maraton veya işte festival dediğimiz
Sizin düzenlediğiniz festivallerden konuşalım mı?
konuşalım. Bizim şu anda Antalya'da Caliente Tango Maraton diye Mayıs'ın son hafta sonu bir etkinliğimiz var. Maalesef ertelemek zorunda kaldık bu sene. Onun dışında Kapadokya'da Temmuz ayının 3. haftası Kapadokya Tango Maraton diye bir maratonumuz var. Bunlar uluslararası maraton. Antalya'dakine geçen sene 380 kişi gelmişti. Yarısı yabancı. Kapadokya'ya da ilk defa geçen sene yapmıştık. Ona da 200 kişi geldi yaklaşık. Onun da yarısı yabancı, 100 kişi yabancı. Dünyanın birçok ülkesinden. Sanıyorum Antalya'da 34 farklı ülkeden dansçı vardı, tangocu vardı. Kapadokya'da da 22 farklı ülkeden.
Festival deyince aklımıza bol bol dans, milongalar, dersler, gösteriler.
Yani şöyle söyleyeyim, onu da hani bilgi olarak söyleyeyim. Festivalle maraton arasında şu fark var. Festivalde dünyaca ünlü maestro dediğimiz hocalar geliyor, dersler oluyor ve her akşam milongalar oluyor. Sabahta dersler oluyor. Maratonda ders yok. Sabah akşam dans var.
Ya 24 saat dans.
Neredeyse 24 saat dans var.
En iyisi galiba.
Biz maraton yapıyoruz. Yani ben eskiden festivalde düzenliyordum ama artık maratona kaydım.
Tatilde 24 saat dans edebiliyorsunuz. Bundan güzel bir tatil olmaz herhalde.
Evet. Olamaz. Antalya'da zaten 5 yıldızlı otelde yapıyoruz. Sabah kalkıyorsunuz, kahvaltınızı yapıyorsunuz, deniz kenarı, denize girip havuza giriyorsunuz.
Deniz kenarı.
Öğleden sonra 4'te dans başlıyor, sabah 6'ya kadar.
Oo, Kapadokya ayrı bir güzel zaten değil mi?
Kapadokya ayrı bir güzel. Orada da turlarımız var. İnsanlara balon turu yaptırıyoruz, işte şehir turu yaptırıyoruz. Kapadokya'yı gezdiriyoruz. Yine orada da 3-4 gibi da tango başlıyor. Sabah 6'ya kadar da dans ediyoruz.
Son olarak tangoya başlamak isteyenler için söylemek istediği bir şey var mı hocam?
Cesur olun. Hiçbir şeyden korkmayın. Dans harika bir şey. Tango veya herhangi bir dans. Bence hiç düşünmeden hemen bugün veya salgından <laughs> sonra diyelim bir dans stüdyosuna gidip kaydınızı yaptırın ve derslere başlayın. Harika bir şey. Ben şu anda 46 yaşındayım. Herhalde bu yaşıma kadar yaptığım en doğru işlerden biri olarak en başlara koyuyorum bunu.
Bugün Eray hocamızla birlikte tango ile bir dans arası verdik. Merak ettiğiniz soruları aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.